Sen ki şanlı ecdadın torunu, evladı Fatihan. Üç kıtayı dize getirip İslam nuruyla onurlandıran. Şimdi kimmiş sana hükmetmeye kalkışan? Yavuz ol, Kanuni ol, Fatih ol. Ol ki kül olup yansın, görmeyen, duymayan, anlamayan. Türkü Kürdü, Arabı Lazı bir olsun, etmesin hıyanet. Hangi güruh araya girmeye eder cesaret? Ecdadına bak, ararsan hayatına örnek. Yavuz ol, Kanuni ol, Fatih ol. Ol ki dünya sana değil, sen dünyaya hükmet, sen dünyaya hükmet. Eğme boynunu zalime sakın. Kalsan da çaresiz. Susma, kararlı ol, sağlam dur, olma tutarsız. Sen hak yolda ol, bırakmaz hiç dermansız. Yavuz ol, Kanuni ol, Fatih ol. Ol ki utanç duyar, örnek alır onca edepsiz, onca edepsiz.
FETÖ, bir taraftan DAEŞ, bir taraftan PYD, bir taraftan YPG. Kopunuz gelin.
Sana kötü derler belki, etmeyesin sakın isyan. Dua eden de olur, beddua da. Görmüyor mu Yaradan? Unutma, ecdat torunusun. Utanmasın senden atan. Yavuz ol, Kanuni ol, Fatih ol. Ol ki lal olup tutulsun, zehirli sözler saçıp savuran, zehirli sözler saçıp savuran. Yüreğimizde sızı, gözümüzde yaştır Hamidimiz, Hamidimiz. Seni onun yalnızlığına terk etmemeye yeminliyiz. Korkma, yürü, arkandan gelecek aziz milletimiz. Yavuz ol, Kanuni ol, Fatih ol, Fatih ol. Ol ki dirilsin vatan evlatları. Alınsın intikamımız, alınsın intikamımız. Onca yiğidimizi verdik. Kimini şehit, kimini gazi. Zulmettiler, hor gördüler. Ölmemiz bile onlara yetmedi. Dua ettik bir yiğit için. Yaradan bizi geri çevirmedi.
Yavuz ol, Kanuni ol, Fatih ol. Ol ki vermeyelim erenleri, Ömerleri, onlar gibi nicelerini.
Başaramayacaksınız.
Bizler senin evlerinde zorla tuttuğun yüz binlerdik. Temmuz'un tam ortası, saat 9 gibiydi. Buz kesildik.
Meydanlarda, havalimanında toplanalım.
Senin sesinle irkilip candan, canandan vazgeçtik. Canandan vazgeçtik. Yavuz ol, Kanuni ol, Fatih ol. Ol ki gök girsin, kızıl çıksın. Düşsün hain başlar artık. Düşsün hain başlar artık.
Bir gece ansızın gelebiliriz.
Gökte yapılıp yere indirilen şehir için pare pareyiz. Arakan, Türkistan, Myanmar, Keşmir'le atıyor kalplerimiz. Hepsinde tek ses. Reis Recep Tayyip Erdoğan liderimiz. Erdoğan liderimiz. Yavuz ol, Kanuni ol, Fatih ol. Ol ki yıkılsın engeller, açılsın yollar. Azad olsun kardeşlerimiz. Ertuğrul ol, Selahaddin ol, Alparslan ol, Alparslan ol. Ol ki yakalım tekrar diriliş ateşini. Abad edelim Türk milletini, Türk'ün devletlerini, Türk'ün devletlerini. Sen de fanisin. Gideceksin Hakk'a, göçeceksin elbet. Ödenmez hakkın usta, sen yine de hakkını helal et. Unutulur sanma feda ettiğin ömür, verdiğin hizmet. Recep ol, Tayyip ol, Erdoğan ol. Ol ki atam desin evladın, alsın evladını örnek. Recep ol, Tayyip ol, Erdoğan ol, Erdoğan ol.